Hocam iyi bir gidişiniz vardı. 2'de 2 yapmıştınız.
Evet.
Sonra bu hafta Efeler oynadınız. Orada maçı kaybettiniz.
Hı hı.
Neler sormak istersiniz?
Dediğin gibi Ömer abi iyi gidiyorduk. İyi de bir ivme yakalamıştık aslında ama futbolda bazen böyle talihsizlikler oluyor maalesef. Aslında iyi de başladık maça. Talihsiz bir gol yedik maçın başında. Hemen bir reaksiyon gösterdi takım. 2-1 öne geçtik ama yine hatalardan dolayı 3-2 mağlup olduk maalesef. Mağlup olduk ama dersler çıkarttık. Artık önümüzdeki maça odaklandık.
Gün neticede bu gelişim dedi.
Evet, tabii. Yani çocuklar buralarda hatalar yapacak ki yukarıda daha az hatayla oynasınlar. İşte Fethiye maçına odaklandık. Bakalım inşallah orada en iyi şekilde mücadelemizi vereceğiz. İlk maçı kazandık. Orada da 3 puanla dönüp yine üst sıralarda bitirmeyi hedefliyoruz.
Eksik var mı hocam takımda?
Şu an eksik yok. Eksiklerimiz vardı. Diğer maçlarda Uşak maçı olsun, Efeler maçı olsun vardı. Ama bu maça tam kadroyla çıkıyoruz. En iyi şekilde mücadelemizi yapıp geri geleceğiz.